İtalyan brainrotlar, ya küçük zombimin yerini söylerseniz ya da ben burayı mahvederim. Boşuna dilindeki tüyü yorma zombi baba. Küçük zombi bulmak istiyorsan.
Öncelikle adada kendini kanıtlamalısın. Eğer adada hayatta kalabileceğine inanırsak...
Küçük zombiyi sana seve seve veririz. <laughs> İnsan bir başlangıç kiti verir be. Ne kazma var ne kürek arkadaşım. Neyse şu iki odunla hemen bir tahta yapalım. Güzel. Bununla bir çalışma masası. Şunu şöyle koydum. Bana daha fazla odun lazım. Şunu da unutma. Eğer hile yapmaya kalkarsan küçük zombi adanın içinde anında ölür. <laughs> Ana, tamam be. Ben siz miyim de hile yapacağım. Hemen arkadaşlar şu tahtaları çevirdim. Öncelikle bana biraz çubuk lazım. Önce kendimi koruyabileceğim bir kılıç. Daha sonrasında bir tane kazma, bir tane de kürek yaparsam bu iş çok iyi olacak. Tamam. Şimdi adanın altına ineceğim ve küçük zombi her nerede saklıysa onu çıkaracağım gün yüzüne. Bir şey unutmuyor musun? Neyi unutmuşum be?
Saatine baksana.
Hı? Ana saat akşam olmak üzere.
Ben senin yerinde olsam bir an önce bir tane ev yapardım. Sonuçta gece kurt mu çıkar, tilki mi çıkar bilemem.
Doğru söylüyorlar. Biraz blok toplayıp hemen kendime kalacak bir ev yapmam lazım. Of, bu topraklar beni en fazla ne kadar tutabilir ki? Ee? Ana altta lapis bloğu var la. Ama kazmam lapis bloğu kıracak kadar güçlü değil. Oo, of. Ee? Ana sandık. İnşallah işe yarar. Bir şeyler çıkar dedim. Ana görüyor musunuz arkadaşlar? Taş kılıç, deri set, biraz tahta, cam, kapı, yatak. Tamam. Bunlarla sanırım geceyi atlatabilirim. Hemen şöyle küçük bir ev yapalım. Ana yukarıya yapacağım, evet, ağacın üstüne. Şöyle çıkalım. Senin yerinde olsam daha da yukarı çıkarım. Yok yok sağ ol. Seni hiç dinleyemem. Hemen şuraya bir tane ev yapayım. Kapısını da şuraya koyalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle birazcık geniş yapayım ki darlanmayayım içinde. Kuş tüyü yatağımı da buraya koydum. Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evim çok güvenlikli olmasa da beni geceyi atlatacaktır.
Akşam çöktü bile la. Korkunç tok tok sahurlarım. O zombi babayı gebertin. Küçük zombiyi bulmamalı.
Siz nasıl isterseniz Tung Tung Sahur, dilediğiniz gerçekleşecek.
Gitsenize be gidin, sizin eviniz barkınız yok mu gecenin bu saatinde?
Seni öldürmekle yükümlüyüz biz zombi baba. Fazla zorluk çıkartma bize.
Sadece küçük zombiyi bulmak istiyorum bu adada.
Vay anasını, şu zombi babanın kılıcına zırhına bak tuk tuk sahur.
Lan sen onları nasıl buldun? Şans yüzüme güldü diyelim. Ah, sanırım tüm korkunç tok tok sahurları temizledim.
İlk geceyi atlattın.
Bir an önce çalışma masamdan şu kırık taşlarla arkadaşlar bir taş kazma yapayım da işim kolaylaşsın. Sonuçta lapisleri kırabilmem için taş kazma daha yararlı olur. Hemen şöyle kazalım. Görüyorsunuz çok daha hızlı kazabiliyorum. Ee?
Ben de seni bekliyordum zombi baba.
Korkunç mırmır patapim. Küçük zombi burada mı acaba?
Ağzıma layık olmadığı için onu yolladım.
Sen ne saçmalıyorsun la? O senin ağzına layık olmak için değil. O sadece küçük bir zombi. Sana bunun hesabını soracağım.
Hayır.
Küçük zombi burada değil. Adanın daha da derinlerine inmeliyim arkadaşlar. Ama derine indikçe tehlike de bir o kadar büyüyor. Çok dikkatli olmalıyım. Ah! Ne oluyor be?
Sana dedim ki bu yol benim yolum.
Levhayı görmüyor musun kardeş? Ha, trafik polisi son anda geldin.
Söyleyin haksız olduğunu.
Siz sanırım beni yanlış anladınız. Ben trafik polisi değilim. Sadece küçük zombiyi arıyordum ama madem trafik polisi olmamı istiyorsunuz. Hırsız kardeş, senin levhanda dur işareti yazıyor. Bu da demek olur ki
Sen bana duyup yol verecektin.
Bebek Sonic'in levhası ise ileri yönü gösteriyor.
Ama olamaz ki. Bende dur varsa nasıl ileri gidebilsin ki?
Sen bana duyup yol vereceksin ki ben de geçebileyim.
Adam yaralanmış sizin yüzünüzden.
Ben iyiyim, iyiyim. Aa, sadece bir sıyrık.
Ee, Belli belli bayağı bir sıyrık. Neyse çocuklar, ben vaktimi burada yoramam sizinle. Görüşürüz. Küçük zombiyi bulmalıyım.
Küçük zombi mi? Ana kayıp burada.
Hı, şimdi ara gidin la.
Ben de sana yardım edeyim.
Bebek Sonic, sen bu işler için çok küçüksün. Git babanla ilgilen.
Babam yok ki.
Nasıl yok be? Buralarda bir yerdedir. Gidip bulursun. Hadi be, hiçbir şey çıkmaz mı? Aa!
O din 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 dun ma din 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 dun. Davetsiz misafir de kimmiş? Zombi babaymış.
Ee? Ana birisi ımladı mı?
Yok yok, yanlış duydun.
Birisi şu anda ımlıyor. Udin din dun. Hı?
Emleyen benim, benim. Bana yardım et zombi baba. Sana küçük zombinin yerini söyleyeceğim.
Hı? Hırsız? Sen yoksa küçük zombi yerini biliyor musun?
Sana yalan söylüyor. Küçük zombinin yerini kimse bilmiyor.
Sakın ona inanma. Yalan söylüyor. Ben biliyorum. Hadi beni buradan çıkart, götüreyim seni ona.
Umalım da küçük zombinin yerini biliyor. He? Lan o din din don.
O hırsızı çıkartmana izin veremem zombi baba.
Eğer beni buradan çıkartmazsan küçük zombinin asla yerini öğrenemezsin zombi baba.
Lan bir dur be. Ben şu anda kendi canımla debelleşiyorum. Aa, sandığın içinden silah çıktı la. Şimdi ne yapacaksın?
Hayır, ben o silahı karargaha göndertmiştim. Nasıl kuyunun içinden çıkabilir?
Hemen küçük zombinin yerini söyle.
İmkansız. Eğer öyle bir şey yaparsam İtalyan braınrot ailesini rezil rüsva etmiş olurum.
O zaman benden günah gitti la.
Eee!
Adamsın lan zombi baba. Sende ne hünerler varmış. Çıkart beni şuradan.
Tamam be tamam. Dur elini çözeyim. Dön arkana. Iı, ne de sıkı bağlamışlar. Şimdi bana verdiği sözü tutma zamanı. Küçük zombi nerede?
Gel götüreyim seni ona.
Hı? Nereye götürüyorsun la?
Burası mıydı yoksa şu diğer ev miydi? Yok bura değilmiş canım. Gel şurası olmalıydı.
Dalga mı geçiyorsun la sen benimle?
Dur la dur. Ha şuraydı şura.
Şu bandı bir çıkarayım. Ah!
Eh, oh be baba, bir an olsun beni hiçbir zaman bulamayacak sandım.
Oğlum merak etme, artık hayattasın. Hadi şimdi beni takip et de şu adanın en tepesine çıkıp artık çıkalım bu adadan. Ee, ah.
Oy oy, nereye?
Bizim bir işimiz kalmadı burada. Ben küçük zombimi buldum. Hadi eyvallah. Gidemezsin hiçbir yere zombi baba. Aşağıyı görmedin mi sen?
Aa, baba, buradan atlarsak Sen kesin ölürüz.
Tung tung sahur, anlaşma bu değildi. Anlaşma değişti. Adanın en altına ineceksin. Seni gidi oyun bozan. Oğlum beni takip et. Zaten baya bir ah inmiştik.
Burada ne çok şey olmuş böyle.
Sen onları boş ver. Şimdi adanın en altına inmemiz gerekiyorsa biz de kaza kaza ineriz. Dur, şuraya bir merdiven şekli yapacağım. Şöyle gidersek nasıl olur? Ha bu arada şu kuyunun içinde silah vardı, sen git onu al. Bu ne la, prizmatik katına mı geldim ben böyle? Hı? Sünger katı. Aha da altın katı. Ama ben bu altını kazabilir miyim?
Kazarsın kazay.
Ee, kazıdım. Aa!
Üç, iki, bir.
Dur be dur. Ne yapıyorsun sen, deli misin? Zombi baba, kanka son anda geldiniz.
Bu deli bombardino krokodilo bizi az kalsın roketleyecekti.
Hemen arkadaşlarımızı serbest bırak Bombardino Krokodilo.
Onlar benim esirim. Esirimle arama girmeye kalkma.
Ne yani, onları böyle asmışsın ve üstlerine roket atarak bu kadar kolayca mı öldürmeyi hedefliyorsun?
Daha zoru var mı?
Var tabii. Bize bir süre ver. Biz burayı böyle güvenlikli yapalım. Sen de o güvenlikli aşağı girmeye çalış.
Hmm, enteresan bir fikir. Tamam o halde. Üç dakika süre veriyorum size. Başladı süreniz.
Zombi baba, sen delirdin mi kanka?
Bizi bildiğiniz ölüme gönderdiniz şu an.
Korkmayın siz. Sizi öyle bir güvenlikli hale getireceğiz ki.
O roketlerin hiçbiri sizi sıyırmayacak bile.
Hemen malzeme bulmalıyız. Eldeki bloklarla onları koruyamayız.
Peki nasıl yapacağız?
Yukarı çıkacağız ve o Tung Tung Sahur'dan yardım isteyeceğim. Geri dönmüşsün zombi baba, yoksa atlayarak mı kurtulmaya çalışacaksın? <laughs> Buraya senden yardım istemeye geldim. Bak elimde hiç bloğum yok. Bana şöyle obsidyen katman kayası gibi sağlam bloklar verir misin? Oldu canım. Yanında da white mokası olsun be. Bir de çikolatalı pasta.
Hiç fena olmaz da.
Delirtmeyin lan beni.
Ben size yardım edeceğim. İşin sonundaki eğlenceyi çok merak ediyorum.
Obsidyen
Bir katman kayası.
Neden bunu yaptın Cappuccino Assassino?
Ana süremiz bir buçuk dakikadan az kaldı.
Aşağı in aşağı.
Tamam geldik işte. Oğlum bak ben burayı obsidyenle kapatıyorum. Sen de önünü katman kayasına kapat.
Ama siz oyun bozanlık yapıyorsunuz zombi baba. Katman kayasını kıramam ki.
E kardeş sen bize demedin ki hangi blok kullanacağız diye. Kanka ne ara buldunuz bu kadar çok bloğu? Üzümünü ye bana sorma.
Baba benim bloğum bitti.
Bir bakayım. Ana dur la şurayı şu obsidiyeni kapatayım zaten kırılmaz. Tamam roketi zaten şuradan atacak hali yok. Zaten şu katman kayası tek başına yeter.
Süreniz bitti. Çekilin kenara. Roketlerim duvarları yık ve geç.
<laughs> Ne oldu Bombardino Krokodilo?
Ama roketlerim katman kayasını kırıyor olması lazımdı.
Minecraft'ın en sağlam bloğu kıramazsın ki. Tamam oyunun sonuna geldik. Sen kaybettin ve ben arkadaşlarımı kurtarmakta özgürüm. Sonic, Örümcek Adam size demedim mi kankalar?
Adamın dibisin kanka. Aa! Tüm oyunumu mahvettin zombi baba. Geri döneceğim.
Ehe dönersin. Hadi anca git la. Motorun bozulur sonra.
Kanka bu uçma çantalarını kabul edin. İşinize yarayacaktır.
Teşekkür ederiz Sonic Baba.
Baba benim bir fikrim var. Gelsene şu cama gel.
Cama mı? Ana ne var la orada?
Buradan hızlıca çıkabiliriz adanın altına.
Ciddi mi diyorsun la? Ana o ne la?
Aa!
Ah! Aa! Ana görüyor musun? Köyümüz işte orada. Ama bir dakika. Bu adanın dışına gidemiyorum.
Hilebaz hikaye bir yolda duvar yürümüş. Geçemiyoruz daha ilerisine.
Gel gel şu kapıyı açalım. Tamam. Şimdi ben buraları kazacağım. Da bu taş kazma yeterli olur mu bilmiyorum. Işık taşını kırdım. Kum taşı.
Dikkat et baba. T N T'nin üstündesin.
Ah! Nasıl ineceğiz aşağıya?
Yakacağım T N T'yi.
Hı?
Neler oluyor lan? O T N T'yi kim gönderdi? Zombi baba!
Al bakayım şu T N T'nin tadına bak.
Hayır, keriz zombi seni! O T N T'ler beni öldürmez! Duydun mu? Hayır! Lan! Aa!
Bakıyorum da T N T'ler seni birazcık darlamış gibi taya taya.
Biraz da kurşunumun tadına bakmak ister misin?
Ben T N'leri patlatacağım.
Hayır, dur zombi baba, anlaşabiliriz. Bak, bu odanın çıkış anahtarı bende.
Sende mi? Nerede la? Ee, anahtar dediğim bu muydu la?
Ben de para sandım.
Deli misin sen? O anahtar alttaki tuzak kapısını açmana yarıyor. Şimdi beni rahat bırak. Hayır. Aa!
Şimdi bir an önce şu tuzak kapısını açalım. Aa!
Merhaba zombi baba. Ben de sizi bekliyordum.
Korkunç tok tok sahur. Sen son boss olmalısın. Hemen kapının oradan çekil.
Tralero tralala'yı nasıl geçtiniz bilmiyorum ama beni öyle kolayca geçemeyeceksin.
Baba ben onu yalayacağım. Sen kapıyı aç kaç.
Oğlum seni orada bırakamam bak. Burada araba da var. Sen çık, sen çık.
Olmaz sen çık.
Oğlum git dedim la sana, git. Sen daha çok küçüksün.
Hiçbiriniz bir yere gidemezsiniz. Durun dedim.
Arabayı çalıştırdım baba gel.
Hayır, kaçamazsınız. Hayır.
Sür oğlum, sür sür sür. Uzaklaş hemen şuradan. Tamam tamam. Burası safe bölge olmalı. Hani etrafta hiçbir brainrot görmüyorum. Oh be! O adadan arkadaşlar kaçmayı başardık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşça kal. Bye bye.